Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size çapraz sık iğne tekniğinden bahsedeceğim ya da diğer adıyla ters sık iğne tekniği. Genellikle amigurumi'lerde ve çantalarda kullanılıyor ve yapılan işi çok daha güzel gösteriyor, daha tok durmasını sağlıyor. Özellikle amigurumi'lerde gerçekten çok işe yarıyor. Ters sık iğne tekniğini yapmadan önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu modeli ancak yuvarlak işlerde gerçekleştirebilirsiniz. Yani zinciriniz şu şekilde tek sıra olursa maalesef ters sık iğneyi yapamıyorsunuz. Farklı bir şey çıkıyor. Ben şurada göstermek için bir model denedim ama ters sık iğne olmadı. Daha farklı bir şey oldu. O sebeple şu şekilde yuvarlatmamız gerekiyor işimizi ki ters sık iğne ortaya çıkabilsin. Ters sık iğne yapabilmek için adı üzerinde sık iğne yapıyoruz ama tığımızı farklı batırıyoruz. Yani yine sık iğnede olduğu gibi öndeki ilk boşluğa batırıyorum ama tığımı genellikle alttan aldığım sık iğne yerine üstten alıyorum şu şekilde. Bir daha göstereyim. Normalde sık iğneyi şöyle alırız ama bu doğru değil. Ters sık iğnede batırıyorum. Tığımı üstten alıyorum ve çekip tekrar ipimi alttan alabilirim. Bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi batırdım. İpimin üstünden aldım ve ipimi tekrar alttan alıp bitirdim. Bir daha göstereyim. Tığımı üstten batırdım. Alttan ipimi çekip bir defada çıkardım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş oluşmaya başladı. Bir daha yapıyorum. Üstten alıyorum. Alttan çekiyorum. Evet. Üstten alıyorum. Alttan çekiyorum. Biraz hızlanalım. Alttan, üstten, alttan, üstten, alttan, üstten, alttan, üstten, alttan, üstten, alttan. Evet, gördüğünüz gibi üstten, alttan. İşimiz yavaş yavaş görünmeye başladı. Evet, şöyle devam ediyorum. Sürekli yuvarlak bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi, evet. Sürekli yuvarlarak gidiyorum. Bir iki sıra daha ördüğümüzde teknik kendini gösterecek zaten.
Gerçekten güzel bir model. Yeleklerinizde, ceketlerinizde kullanabilirsiniz. Ceket kenarlarınızda kullanabilirsiniz. Biraz daha kalıplı durmasını sağlıyor yapılan işin. Daha tok, daha sert durmasını sağlıyor. Özellikle kenar işlerde çok etkili olabilir kullanırken. Çantalarda çok güzel duruyor. Gördüğünüz gibi sürekli yuvarlak bir şekilde ilerliyorum. Evet. Devam ediyoruz. Ters geri gelme olayı yok. Hep aynı düzlemde gittiğimiz için gördüğünüz gibi model ortaya çıkmaya başlıyor. Evet. Üstten alıyorum, alttan çekiyorum. Üstten alıyorum, alttan çekiyorum. Üstten alıyorum, alttan çekiyorum. Evet. Modelimiz bu arkadaşlar. Dediğim gibi amigurumi'lerde, çantalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kol kenarlarında, ceket kenarlarında da uygulayabilirsiniz. Evet, bir iki sıra gitmek istiyorum ki modeli görebilirsiniz. Sürekli dönerek gidiyorum. Hiçbir yerde geri dönüş yapmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ters sık iğnemiz ortaya çıktı ya da çapraz sık iğne olarak bilinen modelimiz ortaya çıktı. Gayet güzel, dediğim gibi böyle tok durmasını sağlıyor modelin, örgünün. Gayet güzel, kullanışlı bir teknik. Tavsiye ederim.